Dönemin başbakanının eşi Doktor Sare Davutoğlu konuyu bildirmişken, gerçi Davutoğlu'nun görevi de ondan sonra bitti. Belki de başını bundan dolayı bir gün bundan mı yaktılar acaba bilmiyorum ki. Kim kapattı bu dosyaları filan? Konunun arka planı çok karmaşık gibi geliyor size ama ne olursa olsun bizim bu hikayeyi çözmemiz lazım. Neden? Ya yüzyılın dehşeti diyorum ya. Herkesin başucundaki tehlikeye bakın. Bu nasıl bir insafsızlık? Bebekleri 3 kuruş için öldürüyorlar ediyorlar ya. Dünyanın neresinde görülmüş ya? Dosya SGK'da kapanmış.
Olmayacak cerrahi işlemlerle bebekler kaybediliyor. Çete liderliğinde olmayacak işlemlerden geçirip yüksek düzeyli gösterip devleti dolandırıyorlar.
Mailin içeriğinde temel olarak konunun iki boyutu vardı. Bir, SGK'nın dolandırılması, iki, bebeklerin yanlış tedavi edilmesi, eksik tedavi edilmesi hususları vardı. Ocak ayında bu mailler atılıyor, 2016 Ocağı'nda. Mayıs'ta bir görevlendirme ile bu soruşturma başlıyor.
O dönem başbakan olan Ahmet Davutoğlu'nun kadın doğum uzmanı eşi Sare Davutoğlu'na bebeklerin para için öldürüldüğü, SGK'nın dolandırıldığı ihbarı geldikten hemen sonra inceleme, ardından da kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. 2016 Ocak'la Kasım ayı arasında ihbar araştırıldı. Görevlendirilen başdenetçi ihbarda adı geçen hastaneleri denetledi ve tüm bulgular ihbarla örtüştü. Hatta Sağlık Bakanlığı başdenetçisi yeni doğmuş bebeklere uygun tedavilerin yapılmadığını, bebeklere zarar verildiğini de raporuna yazdı.
Uygulanan girişim ve tedavilerin yeni doğan güncel tıp bilgilerine uygun olmadığı, bebeğin hastanede yatış sürecini uzattığı, bu nedenle bebeğe zarar vermiş olabileceği kanaatine varılmıştır.
Hakikaten baş denetçi çok güzel bir rapor hazırlıyor. Bugün tespit edilenin çok çok benzeri hususları iki yeni doğan uzmanı hocamızla bu hastanelere ani baskınlar yaparak raporunda çok net bir şekilde belirtiyor.
10 Mayıs 2016'da başlayan soruşturma sürecinde Sağlık Bakanı koltuğunda Yenidoğan çetesi soruşturmasında hastanesi kapatılan Mehmet Müezzinoğlu vardı. İstanbul İl Sağlık Müdürü bugünkü Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'ydu. Ve suç duyurusuyla birlikte rapor SGK'ya ulaştığında SGK'nın bağlı olduğu Çalışma Bakanı Süleyman Soylu'ydu. Soruşturma dosyasında İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün incelemesine değer verildi. Başdenetçi 112 çalışanlarının mal varlıkları araştırılsın demesine rağmen o dönem Kemal Memişoğlu'nun başında olduğu İl Sağlık Müdürlüğü haksız mal edinme yok dedi.
112 Komuta Kontrol Merkezi, hasta nakil biriminde çalışanların mal varlığının kaynağını açıklanmasına dair alınan ifadeleri sonucunda Haksız mal edinmeye konu olabilecek bir tespit yapılamamıştır.
112 çalışanları da dahil soruşturmada yer alan hiçbir sağlık çalışanı hakkında bir yaptırım olmadı.
Çok belli ki bir yerde tıkanmış. Sistemin buna izin vermemesi gerekiyor.
Ve 7 yıl sonra 2023'te CİMER'e yapılan bir ihbarla Yenidoğan çetesi karanlık yüzüyle Türkiye'nin gündemine oturdu. 2016'da soruşturma dosyasında yer alan isimler yine iddianamedeydi.
17 Kasım'da o raporda ismi geçen 3 doktor, 3 isim bugünkü iddianamede de temel çetenin en önemli 3 unsuru. Dursun Er Yılmaz, İlker Gönen, Fehmi Alperen.
2016 yılındaki soruşturmada yer alan iki doktor ve çetenin hastane sevklerinden sorumlu 112 çalışanı 3 kilit isim şimdi devam eden soruşturmanın da en kritik isimleri arasında.
Pretansiyon alamadım 119, 58 satürasyon.
Ya eks oluyorsa şu Dursun çıkmadan eks olsun. Bu akşam Galatasaray maçım var yani.
Kan donduran bu ifadeleriyle de dikkat çeken İlker Gönen ve sanık doktorlardan Dursun Er Yılmaz bebeklerin ölümünden sorumlu tutuluyor.